Birkan Öktem kanalındasın. Bugün Cardboard Town oynayacağız. Rekorumuz üç yüz on bir. Geçeceğiz mi, geçemeyeceğiz mi? Onu biraz şansımız yardımıyla, biraz da artık stratejik yaklaşmak kartlara yardımıyla yapmaya çalışacağız. Oyun olabildiğince bizi zorlamaya çalışıyor ama bakalım, belki kartlar güzel gelir. Bugün farklı bir şeyler yaparız. Evet, umarım haritamız güzel olur. Yani göller birazcık uzak ama neden olmasın. Evet, şuradan bir kurabiyemizden bir ısırık, kahvemizden bir yudum alalım ve oyunumuza başlayalım. Yine bize evleri, gece konuları, şeyleri verdi, yolları. Bakalım. Şöyle bir yolla başlayalım. Göl kenarına doğru gitmek istiyorum ben. Hatta şöyle dağın kenarından. Ama bir iki tarafa gideceğim. Bir tarafa böyle şeyler, gece konular, bir tarafa evleri yapmayı düşünüyorum. Şu an şunu şöyle yaptık mı güzel bir şey yakalarız orada. Bu ne? Bir kart at, bir kart çek. Gece konuda yatsam bana ne verir? Nüfus patlaması. Yani işte bu yanlış tercihlerimiz bizi zaten mahvediyor. İtfaiye geldi. Güzel. Gözü kara. İki enerji kaybet, iki kart çek. Çok da güzel değilmiş. Ee, tamam. Elindeki iki rastgele kartın bedellerini birbiriyle değiştirir. Şu anda çok fazla zorlamıyor. O gün de güzel oldu. Şuradan gecekondu kısmımızı birazcık ilerleteceğim. Ama şöyle bir sıkıntımız var. İki enerji kaybetmeyi göze alamam. Gökdeleni de boş ver şimdilik. Karman çorman. İkisinin bedeli değişti. Bununla itfaiye değişti. İtfaiye sıfır oldu. Bu güzel ama suyu eksiye indirmek şu anda birazcık sıkıntıya sokabilir bizi. Bize yollar gelmeye devam ediyor. Bu, bu oyun bu saçmalığını anlamıyorum ya. İhtiyaç olunca gelmiyor, olmayınca geliyor ya. Çöpe neler attık neler. İtfaiye yapmalı mıyım sizce? Ne diyorsunuz? Şöyle yapsam ormanı mahvederim. Şöyle yapmak istiyorum ben ya. Eksiye düşsün, ne yapayım? Suyu artık bir şekilde artırmaya çalışacağız. Yeni güne geçiyorum. Yol, yine yol. Ben anlam veremiyorum bu işe ya. Şöyle devam. Bir de iki şeyimiz var, bir şey de yapamıyoruz. Güneş enerjisi.
Şu evin hemen arkasına kuracağım. Şöyle güneşe doğru baksın. Güzel. Dörde çıkardık enerjimizi. Bunları olabildiğince arttırmam lazım ki ilerleyen süreçte bana fayda sağlasınlar. Bu çeşme yapıyorum. Eksi üç su gidiyor. Çok saçma. Aa, bela geliyor. Ne geldi? Organize suç. En pahalı kartını oynayamazsın. Her kart oynandığında bir yük suç kazan. Her beş yük suça ulaştığında bir tane güvenlik kaybedeceğiz. Bunları yok etmek için de bir, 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 bir veriyoruz. Ya da bir tane memur veriyoruz. Şu memuru şimdilik vermeyeceğim. Yangınımız yok. Bunu oynayalım, bir kart çekmiş olalım. A D asfaltımız iki şey kaybettiriyor bize. Çok saçma şeyler geliyor. Kartlar geliyor. Devam. Bak. Yol geldi. İnanmıyorum. O, bu çok güzel. Aha, üç şey gerekiyor. Ya ev ver gökdelen diyor bana ya. En pahalı kartını at. Aa, bu da olabilir. Şöyle koyalım bunu. sekiz olduğu zaman o olacak. Suyumuz çıkacak ve biz suyu yükselteceğiz. Güzel. Ne zaman bir kartı yok etsen artı bir enerji kazanırsın. Bir sonraki felaket ve negatif koşulu savuştururuz. Bu güzel. Bu güzel. Bir kart at, bir kart çek. Şunu atacağım abi. Bunu yapamam çünkü şunu yapmam gerekiyor. Bu yüzden ilerletiyoruz. Bela engellendi. Ne geliyorsa artık. Bu, bu sıkıntı işte. Oho. Eksi yedi, eksi yedi, eksiler eksiler. Onlarla biz bitirirler ki. Su kulesini kuracağım ben. O şeyi kaldıracağım oradan. Bunu da buraya kuracağım be. Güzel. Şeyi kaldırdık. Aa, bunu savuşturmadık ama. Şunu yok et. O geri gelsin. Güzel. Elinde hiç kart yoksa bunu yapabiliyorsun. Elimde hiç kart olmaması gibi bir durum nasıl olacak? Ben onu anlayamıyorum. Elindeki kartları at ve üç kart çek. Yap abi bunu.
Taşeron hizmet. iki kart çek. beş enerji veriyor. iki tane yeşillik götürüyoruz. Klinik iki enerji götürüyor. bir güvenlik veriyor. bir eleman veriyor. O yapılabilir. Ama bunu nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Park. Çok güzel. Park yapmak da bize şu tarz yerlerde şey kazandırabiliyor. Ekstra nüfus. on iki mesela şu anda. Bunu ben buraya yaptığım zaman şuraya mesela yapalım. on altıya çıkarıyoruz. Güzel. Ama şu an paramız kalmadı. Bunu, bunu nasıl yapacağım ya ben? Onu nasıl yapacağım be? Ormanlık alan iki tane yeşillik veriyor. İki yeşillik ve şunu da yaparsam kömür santralini aslında güzel bir şeyler kazandırır bize. Ama bunu yapmam için bana beş gerekiyormuş. Hmm. İki tane kart çekelim ya. Rüzgar türbini geldi. Çok güzel. Ama bunlar için de bana bunlardan lazım. Şu anlık oynamıyorum. Devam. Ev. Evi şuraya kuralım ki ekstra şey versin bize. Bunu kesinlikle yapamayacağım ben. Çünkü mümkünatı yok bunların kaybolmasının. Bir enerji kaybediyoruz. Abi saçma sapan şeyler geliyor ya. Ev geldi. Güzel. Bunu keşke buraya kurabilsem ya. Şuraya kuracağım bunu da. Çok güzel. Hem iki güvenlik kazanıyoruz hem de bir yeşillik çevre kazanıyoruz. Bela ölçer sıfırlanmış zaten. Desine iki adet su temini kartı ekliyor. Su temini iki de enerji veriyor. Mantıklı olan bu değil mi ya? Artı bir su veriyor. Artı üç su, iki de enerji. Aa, desteğe veriyor bunu. E ne zaman gelecek ki onlar? Şu gecekonduyu yapalım mı? Yapamıyoruz. Allah kahretmesin. Ormanlık alan da yapamıyoruz. Bu iki enerji alıyor ama şey veriyor. Çok güzel. Mağaza artı yedi veriyor. Şunu yapacağım. Ne yapacağım? Güzel. Güvenliği ikiye çıkardık. Bunları olabildiğince arttırmamız lazım. Şu da mahvetti bizi ama. Şunları birer tane harcasak da Maliyet altı olan bir kart oynayamıyorum zaten şu anda. O gidebilir zaten ben yapana kadar. Park geldi. Güzel. Artı bir çevre. Şunu oynayacağım. Bir var şu anda. Gecekonduyu yapabiliriz aynen. Güzel. Yap abi yap. Gecekondumuzu da yaptık. kırka çıktı şey. Yol. Bir kart at. üç tane şey kart oluştur. Şu an hiçbirini atmak istemiyorum. Şimdi artı bir çevre veriyor. Artı beş enerji veriyor. Bunu nereye yapabilirim ki? Bunu şu anda herhangi bir yere yapamam. Benim yolla uzatmam lazım. Ondan sonra yapmam lazım. Bunu şöyle yapsam. Güzel. Çok güzel. Devam. Bir tane daha kaybet. Abi çok saçma böyle şeyler geliyor. Belalar geliyor ya. Şunu. Güzel. Yol. Yol gelsin çünkü şey yapacağım. Kömür santralini yapacağım. Rüzgar türbini yapacağız. Şu an mesela bunu böyle yapabiliyorum. Yapalım. Yap. dokuza çıktı enerjimiz. Bu neydi belamız? İyi, en azından şey kaldı. Şimdi şunu yapabiliriz. Bu bize artı bir güvenlik verecek. Şu anda yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Bu yüzden buradan kart çekeceğim. Yol çok güzel. Oynayamıyoruz ama. Şimdi yolu ne tarafa doğru uzatalım? Bunu bu tarafa doğru uzatacağım. Şuraya doğru evler kurmaya devam edeceğim. Bu ne? Kuraklık felaketi ortadan kaldır ya da bir su kazan. Kazan abi suyu. Şu an üç var. üç ile herhangi bir şey yapamıyorum. Devam. Ya sen gelme gözünü seveyim ya. Ee, geri dönüşüm merkezi su kaybettirme bize. Bu yerleşme bu tur iki bina yerleştirmelisin. O, o biraz zor be gülüm. İki bina nasıl yerleştireceğim ya? Elindeki tüm kartları yok et. üç kart çek.
İki bina yerleştirmelisin diyor. beş yük hastalık ya da bugünlük artı bir al. Su temini. Devam. Yol. Yolla gelmez gelmez diyorum mu? Gel, geldi mi de şey olmuyor. Bunu bu tarafa doğru devam ettireceğim. Oraya belki bir şeyler daha yaparız. Başka şu anda zaten yapabileceğim bir şey yok. Şunu alabilirim ama onu almak bana bir şey kazandır. Aa, kazandırır. Kart çekerim. Artı bir enerji. Güzel. Ama paramız yok. Güne başlarken bir kart daha az çek. Hmm. Bir kart at, bir kart çek. Şu an atacağım bir kart yok ki ya. Artı bir enerji verecek şu an bu bize. Güzel, çok güzel. İkimiz var. Bunu oynayamıyoruz. Bir kart at, bir kart çek. Rüzgar türbinini yollasam mı ya? Benim şeyi geliştirmem lazım. İki kart çek. Rastgele iki kaynak kaybedeceğiz. Heh, çok güzel ya. Dörtlük herhangi bir şeyim yok ki. Su kulesi geldi. Bu güzel. Ama mesela şu an bir. Bir kart at, bir kart çek. Aa, gitti, güvenlik gitti gide gide. Su kulesini yapalım. Ama bu neydi? Bir kart at, bir kart çek. Bunu yapamadık. kırk üç elli beş. Şu an bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Şunu yapabilseydik iyiydik ya. Bu tur iki bina yerleştirmelisin diyor da yerleştiremiyoruz ki. A sıfır. Eksi üç su kaybı, artı bir güvenlik. Güzel. Bunu yapmam lazım çünkü şunu yaptığım zaman şey gidecek. Bunu buraya koy. Güzel. Bu çok iyi yerde geldi. Şimdi bunu yaptığım anda çünkü ikinciyi yiyeceğim. Ve bir tane kaldı artık. Şans bizden yana değil. Ev gel artık be gözünü sevdiğim.
At rüzgar türbinini at. Yol geliyor. Eksi bir enerji artı bir lazım o bize. Ormanlık alan artı iki. Yakın ha, biliyor musunuz şu anda benim gidişim? Bak. Bu bize herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor ama. Muhtemelen şu an gidiyoruz beyler, bayanlar. Merdivenden kayanlar. Su harcayan kartlar artık iki ekstra su harcıyor. Çok güzel ya. Hepsi eksi. Geçmiş olsun. Vallahi olabildiğince geciktireceğiz. Artı bir çevre. Ne yapacağım abi? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bir kart at, bir kart çek. Sonumuzu yazmaya doğru gidiyoruz. elli üç. Değişen elindeki kartları at ve üç kart çek. Yani şunu yapmayı istiyorum aslında ama. Gökdelen geldi. Yemişim gökdelenle ben. Ne yapayım şimdi gökdeleni ya. Gecekondu yaparsam da şey oluyor. At hepsini. Gele gele şeylere bak. Gelen kartlara bak. iki enerji kaybet. Destroy artı bir enerji kazan. Hiçbir işime yaramaz. Bye bye happiness. Yok ya. Yol gelip duruyor. Yol yaptım, yol yaptım, yol yaptım da nereye kadar? Bu yollar nereye kadar gidecek işte. dokuz günü kaldı ki ondan önce muhtemelen patlayacağız zaten. iki kart çek artı bir. Ama benim şu anda bir işime yarar mı bilmiyorum ama iki memur kazan. Memur. Aa, iki memur. Aa, iki memur kazanalım. Devlet stajı günü.
Su harcayan bir şey yok. Tüm şeyler artı bir daha pahalı şu anda. Hiç sorun değil. beş geldi. beş oldu. Bu yedi dolar istiyor benden. yedi günü var. Yeni güne başlayalım. O memur işini bitirebiliriz, şey işini. Ama bu bana iki yaptığım zaman bir işime yarayacak mı? iki çarptığım zaman bir işime yaramayacak. O yüzden devam et. Yolu da devam ettir. Yeni gün diyelim. Rastgele iki kaynak kaybet. Biz şu an son anlarımızı yaşıyoruz. Şurada iki tane şey var zaten. Bir tane daha geldiği zaman bizi bitirecek. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Sonuna kadar savaşıyoruz. Eksi bir verirsek onu yer. Bu eksi iki enerji ama diğerlerine artı bir. Bu güzel. Bunu yapabiliriz. O iyi oldu. Şimdi bunun beş günü var. Ve bizden yedi dolar istiyor. yedi olmasa bile altı isteyecek. Hiçbir şekilde yapamayacağız biz bunu zaten. Ve suyu ver-, versek zaten şey gidiyor. Ha, yine yol geldi. Ne yapayım ben yol ya. Artı beş su, eksi bir enerji, eksi bir çevre. Aha. Dur. Ya manyak mısınız nesiniz ya? Artı beş su ama yine kurtarmıyor ki be. Yine kurtarmıyor ki. Şunu atamıyor muyum? Yol istemiyorum ben şu an. Yolu at. Yine gecekondu geldi. Oo. Artı bir verdi. Ne yapacağım ki artı biri? Eksi oynayamıyorum. Kömür santrali artı beş enerji. Yani ne yapayım? En azından birle ne yapabilirim ki? iki enerji kaybet. iki kart çek. Ev geldi ama bir işime yaramayacak. Yol yapayım. Belki ekstra puan verir bu şekilde. iki kaybet. Yol geldi yine. Gecekondu yapamıyoruz zaten. Şu beş tane veremiyorum.
Hadi bir tane daha yol yapayım. Sıfırla şu an yapabildiğim bir şey yok ve geçmiş olsun, gene patladık. Ve toplam skorumuz yüz yetmiş bu sefer. Abi şu oyunu, şu oyundan nasıl bir strateji geliştirebiliriz? Allah aşkına şunu bir yazın ya yorumlara. Eğer oynuyorsanız bu oyunu, bu oyunu nasıl daha iyi oynayabiliriz? Nerede hata yapıyorum bunu bir yazın ya. Olmuyor, olmuyor. Kartlar o kadar kötü geliyor ki toparlayamıyoruz. Bir de şu kırmızı kartlar beni mahvediyor. Neyse. Burada bırakayım. Yani yüz yetmiş nedir? yüz yetmiş ne? doksan dört tane oy almışız. Kanala hala abone değilsen abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarımı yorum yapmayı unutma lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.